Merhaba arkadaşlar, ben Aysun Erayhan. Kırıkkale Üniversitesi Maliye üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, Uluslararası Ticaret ve Finans dersinin Rekabetçi Üstünlükler Teorisini bugün birlikte işleyeceğiz. Porter'ın bu konudaki yaptığı e, araştırmaları ve çalışmalarından bahsedeceğiz. Hep birlikte bunu bugün işleyeceğiz. Porter yaptığı çalışmalarla bazı ülkelerin belirli endüstrilerde rekabetçi üstünlüklere sahip olabildiklerini ve diğer ülkelerin bu üstünlüklere sahip olamadıklarını analiz etmiştir. Analizlerini yaparken klasik ve yeni dış ticaret teorilerinin cevaplayamadığı sorular temelinde rekabetçi üstünlükler teorisini ortaya atmıştır. Ortaya koyduğu teorinin temelinde şu problemi çözmeye çalışmaktadır aslında. Bazı ülkelerdeki firmaların verimliliği arttırıcı avantajları nasıl sağlayabildiklerini, diğer bazı ülkelerdeki firmaların ise söz konusu avantajları nasıl elde edemediklerini çözmeye çalışmaktadır Porter. Az önce de bahsettiğimiz üzere bu teori, bazı ülkelerin rekabetçi üstünlüklerini kaybetmeyerek yeni ürünler üretip ihracatlarını koruyabildiklerini açıklamaktadır. Bu yaklaşıma göre ülkelerin yenilikçi ekonomi politikaları, firmaların yeni teknolojiye dayalı üretimleri, firmalara teknoloji ve altyapı sunan yerellik gibi faktörler dış ticaretin şekillenmesinde rol oynayabilir. Porter birçok dış ticaret teorisinin dış ticaretin nedenlerini açıklarken maliyet, kalite ve farklılaştırılmış ürünler üzerinden açıklamalarda bulunduğunu belirtmektedir. Teorinin uygulanabilirliğini kolaylaştıran elmas modeli, firma, endüstri ve ülke düzeyindeki rekabetçi üstünlüklerin açıklanmasında kullanılır. Model, yöntem açısından kesin bir metodoloji belirlemediği için uygulamada farklılıklar vardır. Modele bağlı sonuçların test edilmesinin mümkün olmadığı da eleştiri konusudur. Niteliksel değişkenlerin daha çok kullanılması da modelin ölçümünü zayıflatmıştır. Bunun ortadan kaldırılması için küresel rekabetçilik raporundaki değişkenler, rekabetçi üstünlüklerin veri kaynağı olabilir. Porter'ın da katkı sağladığı bu raporda elmas modelinin dört temel değişkeni de vardır. Porter, bin dokuz yüz doksan yılında yayınlanan kitabı yani Ulusların Rekabet Avantajı kitabından bahsediyoruz. on ülkeden yüzü aşkın sektörün incelenmesinden oluşmuştur. Bunun sonucunda da elmas modeli geliştirilmiştir. İncelenen ülkeler ise şunlardır. Ee, Singapur, Japonya, İsviçre, İsveç, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Danimarka, Güney Kore, İngiltere, İtalya.
Bu çalışmada dünyadaki ihracat pazar payları esas alınarak her ülke için rekabet haritaları çıkarılmıştır. Ardından seçilen sektörler örnek vaka analizi yöntemiyle detaylı bir incelemeye tabi tutulmuştur. Bu ülkelerden Amerika Birleşik Devletleri, Japonya ve Almanya dünyanın önde gelen sanayileşmiş ülkelerindendir. Seçilmiş olan diğer ülkeler ise hükümetlerin endüstrilere yönelik politikaları, sosyal, coğrafik ve bölgesel yapıları itibariyle birbirlerinden oldukça farklı nitelikler sergilemektedir. Asya ülkeleri sanayileşme hamleleri nedeniyle dikkat çektikleri için çalışmaya dahil edilmişlerdir. Avrupa ülkelerinden İsveç ve İsviçre uluslararası ticarette önemli bir yere sahip olduklarından çalışmada kullanılmıştır. Porter'ın çalışmasının on ülke ile sınırlandırılmasının nedeni ise zaman ve kaynak kısıtlarından kaynaklanmaktadır. Söz konusu ülkeler bin dokuz yüz seksen beş yılı itibariyle dünyadaki toplam ihracatın yüzde ellisini gerçekleştirmektedirler. Bu ülkeler aynı zamanda birçok endüstri rekabetçi, rekabetçi üstünlükleri de ellerinde bulundurmaktadırlar. Rekabetçi Üstünlükler Teorisi ve buna bağlı elmas modeli, bu üstünlükleri açıklayan etkenlerin neler olduğunu ortaya konulmasında oldukça kapsamlı bir bakış açısıyla yaklaştığından rekabetçi üstünlüklere bağlı olarak gerçekleşen uluslararası ticaretin açıklanmasında yeni bir dış ticaret teorisi olarak literatürde yerini almıştır. Yapılan bu çalışmanın sonucunda rekabet gücünün belirleyicileri olarak saptanan ana unsurlarımız vardır. Bunlar şu şekildedir. Faktör koşulları, talep koşulları, ilgili ve destekleyici sektörlerin durumu, firma yapısı, stratejisi ve rekabet durumu. Burada önemli olan konu şudur: şans ve hükümetin rolü faktörleri söz konusu dört faktörümüzü etkiler. Fakat tek başlarına asla belirleyici değildirler. Porter yapmış olduğu çalışmaların sonucunda rekabetçi avantajların oluşturulması ve sürdürülebilmesi bakımından yerel niteliklerin ön plana çıktığını belirtmektedir. Ülkelerin kendi aralarında ekonomik yapıları, kültürleri, kurumsal yapıları ve tarihsel geçmişleri açılarından farklılıklar göstermeleri, ülkelerin rekabetçilikleri üzerinde etkili olmaktadır. Bu nedenden ötürü rekabetin küreselleştiği bir dünyada ülke faktörünün önemsizleştiği görüşünün aksine ülkenin kendine özgü değerleri ve nihai olarak ise ülke faktörü önem arz etmektedir. Bu çerçevede Porter, farklı ülkelerde bulunan ve uluslararası alanda rekabetçi olan endüstrilere üstünlük kazandıran unsurları, yani elmas modeli olarak adlandırdığı bu modelde ortaya koymuştur.
Bu slaytımızda ise elmas modelinin dört ana unsurunu e, olabildiğince açık ve anlaşılabilir bir düzeyde anlatmaya çalışacağım. Peki bizim elmas modelimizin dört ana unsuru neydi? E, sırasıyla talep koşulları, faktör koşulları, ilgili ve destekleyici sektörler, firma yapısı, stratejisi ve rekabetten oluşmaktaydı. Zaten tablomuzda e, açıklamalar kısmı var, ok yönleri var. Bunlar etkileyen, açıklayan kısımlar. Bir sol taraftan başlayalım. E, faktör koşullarının hemen altında bulunan temel ve gelişkin faktörler, genel ve sektöre özel faktörler, faktör koşullarını ilgili ve destekleyici sektörleri açıklamakta ve etkilemektedir. Sağ tarafa bakacak olursak talep koşullarının hemen altına geniş ve büyüyen iç pazar, sofistike ve talepkar alıcılar talep koşullarını ilgili ve destekleyici sektörleri hem etkilemekte, açıklamaktadırlar. E, firma yapısı, stratejisi ve rekabetin hemen altına bakacak olursak tam ortaya, tablomuzun ortasına, sürdürülebilir rekabetçi avantaj oluşumuna ve gelişimine elverişli ortam, yerel rekabet bulunmaktadır. Ee, en altta bulunan e, ilgili ve destekleyici sektörlere bakacak olursak onun açıklamasında ise şöyle bulunuyor. E, rekabetçi avantajı sahip tedarikçilerin ve ilgili firmaların mevcudiyeti, sektörel öbeklenme bulunmaktadır. Bunlar e, elmas modelimizin dört ana unsurunu olabildiğince açıklar bir şekilde tabloda bulunmaktadır. Porter, bir sektörün uluslararası rekabet gücünün gelişiminde devletin rolünün önemli fakat dolaylı olduğunu düşünmektedir. Porter'a göre devletin yapması gereken rekabetçi avantajı yaratmaya çalışmak değil, yukarıda açıklanan ve elmas modelinin dört ana bileşenini oluşturan ana unsurlar çerçevesinde sektörü desteklemektedir. Bu dört ana unsurumuzu tekrardan sayalım. Faktör koşulları, talep koşulları, ilgili ve destekleyici sektörlerin durumu, firma yapısı, stratejisi ve rekabet durumu. Önceki slaytta da bahsettiğim gibi üzerinde durmamız gereken önemli konu şans ve hükümetin rolü faktörleri söz konusu dört faktörümüzü etkiliyor. Fakat tek başlarına belirleyici değildirler asla. Devam edecek olursak ana faktörler ise kontrol edilemeyen ama yine de sektörü etkileyip rekabet ortamındaki göreceli pozisyonları değiştirilebilen olaylar olarak görülmektedir. Örneğin savaşlar, doğal afetler ve benzeri gibi olaylar.
Slaytımızdaki görseli incelediğimizde e, dört ana unsurumuz vardır. Yani elmas modelimizin dört ana unsuru vardır. Şans ve hükümet faktörleri ise bu dört ana unsurumuzu etkilemektedir. Fakat tek başlarına belirleyici bir özellikleri yoktur. Faktör koşullarını incelediğimizde faktör koşullarımız ikiye ayrılmaktadır. Bunlar temel ve gelişmiş olmak üzere ikiye ayrılıyor. Temel faktörler vasıfsız iş gücü, ham madde ve doğal kaynaklar gibi üretimde yeni yatırım gerektirmeyecek unsurları içermektedir. Gelişmiş faktörler ise yeni yatırımlarla ve inovasyon yoluyla güçlendirilmesi gereken unsurları kapsamaktadır. Günümüz dünyasında bir ülkenin rekabetçiliğini gösteren yüksek verimliliğe ve ücret getirisine sahip olan endüstrilere avantaj sağlayan faktörler, nitelikli iş gücü ve bilimsel altyapı gibi koşulları sağlayan gelişmiş faktör koşullarıdır. Talep koşullarımızı inceleyelim. Burada Porter'a göre bir ülkedeki talep koşulları ne kadar çok nitelikli mal ve hizmet talep etme eğiliminde ise firmaların söz konusu istekleri karşılamaları için kendilerini geliştirmeleri gerekliliği oluşacaktır. Böylelikle firmaların performanslarının artması ve ürettikleri malların kalite yönünden gelişmesi mümkün olacaktır. Ülkedeki talep koşullarının inovatif ve kaliteli mallara yönelik olması firmaların dolayısıyla da ülkelerin rekabetçi üstünlüklerine katkıda bulunacaktır. Elmas modelimizin üçüncü ana unsuru ilgili ve destekleyici endüstrileri inceleyecek olursak, ilgili endüstriler firmaların rekabetçilik içerisinde ve değer zinciri çerçevesinde bir arada bulunmaları ve bir malın üretim sürecinin belirli aşamalarında yer almaları ile şekillenmektedir. Üretim faktörlerinin paylaşımı kapsamında teknolojinin geliştirilmesinde, üretimin yapılmasında, dağıtımın gerçekleştirilmesinde, pazarlamada ve satış sonrası hizmetlerde farklı firmaların faaliyetlerde bulunmaları söz konusudur. Ülkedeki herhangi bir endüstrinin aramalı üreticisinin yani tedarikçisinin çok sayıda olması ve bunların rekabet içerisinde olmaları söz konusu malları kullanan firmalara etkin üretim koşullarına girdi sağlayacaktır. Destekleyici endüstriler bakımından rekabetçi avantajları bakıldığında bir firmanın maliyeti yüksek olan girdileri hızlı ve öncelikli olarak kendi ülkesindeki destekleyici endüstriden temin edilmesi bir avantaj olarak gösterilebilir. Elmas modelimizin e, dördüncü ana unsuru firma yapısıdır. Firma yapısı, stratejisi ve rekabet, firmaların izledikleri stratejiler ve firma yapıları kendi ülkelerindeki çevresel faktörleri güçlü bir şekilde bağlıdırlar. Farklı ülkelerdeki endüstrilerin birbirinden oldukça farklı nitelikler gösterdiği söylenebilir. Söz konusu bu farklılıkların ise firmaların rekabetçiliklerinde bir üstünlük unsuru olduğu söylenebilir.
Porter, rekabetçilik açısından bir ülkedeki firmaların kendi aralarındaki rekabeti ifade etmektedir. Bu açıdan bakıldığında rekabetçilik, firmaları maliyet üzerinde rekabet etmek yerine kalitenin ve inovasyonun geliştirilmesi üzerinde rekabet etmeye yönlendirmektedir. Porter, elmas modelinde de belirtmiş olduğu bu dört faktöre ek olarak şans ve hükümet faktörlerini de modele dahil etmiştir. Şans faktörü, dışsal olarak gerçekleşen olayların, yani savaş ve doğal afet gibi olayların, firmaların ve endüstrilerin rekabetçilik koşullarını dönüşümüne uğrayabilmesini ifade etmektedir. Bu dönüşüm, mevcut rekabetçi avantajların ortadan kalkmasına veya firmaların yeni koşullara uyum sağlayacak avantajların farklı alanlarda elde edilmesine yol açabilmektedir. Hükümet faktöründe ise hükümetin sübvansiyonlar, sermaye piyasası düzeltmeleri, eğitim politikaları gibi uygulamalarla elmas faktörlerini etkilemesi üzerinde durulmaktadır. Porter'a göre hükümet faktörü ulusal rekabetçilik açısından önemli olmasına karşı rekabetçilik üzerinde etkisi bir kısımdır. Ulusal rekabetçiliğin tahsis edilmesinde sadece hükümet politikasının uygulanması tek başına yeterli değildir ve başarılı olma ihtimali çok zayıftır. Vurgulanması gereken önemli bir husus ise modelin sistemik özelliğidir. Buna göre rekabet gücünün belirleyicileri olan ana unsurlar birbirlerini karşılıklı olarak etkilemektedirler. Bu özellik başka ülkelerde bu sistemin aynısının tekrarı oldukça zor olduğundan rekabet gücünün tüm sistem bileşenlerinin katılımıyla sağlanması durumunda uzun vadede sürdürülebilir olacağı argümanını da beraberinde getirmektedir. Çalışmasının ikinci bölümünde Porter bir ülkenin rekabetçi avantajlara sahip olduğu sektörlerin niteliklerini baz alarak söz konusu ülkenin ekonomik gelişmişlik düzeyine göre aşağıdaki dört safhadan birinde gerçekleşebileceğini savunmaktadır. E, rekabetçi avantajın itici gücünün faktör koşullarıyla bağlantılı olduğu evre. İkinci söz konusu olan e, safhamız ise rekabetçi avantajın itici gücünün yatırımlarla bağlantılı olduğu evre. Sonraki itici gücünün yeniliklerle bağlantılı olduğu evre. Son aşamamız ise mevcut zenginlik düzeyi ile bağlantılı olduğu evreden bahsedilmektedir.
İlerleyen yıllardaki çalışmalarında Porter, yakın iş çevresinin rekabetçi avantaj üzerindeki etkisini daha da vurgulayarak yerel odakların önemine işaret etmiştir. Buna göre ilk bakışta şaşırtıcı görünse de küreselleşen dünya ekonomisinde yakın iş çevresinin önemi artmıştır. Ancak rekabetçi avantaja etkisi açısından yakın çevresinin oynadığı rol günümüzde geçmiştekine kıyasla farklılaşmıştır. Bu yeni yaklaşım elmas modelinin bir ülkenin bir sektördeki başarısını anlayabilmenin yanı sıra daha mikro ölçekte de kullanabileceğini öngörmektedir. Dolayısıyla yukarıda özetlenen model yerel ölçekte, örneğin Silikon Vadisi ya da Hollywood gibi sektörel öbeklenme vakalarının analizinde kullanılabilir. Slaytımız burada sona ermiştir arkadaşlar. Rekabetçi üstünlükler teorisini birlikte işledik. Porter'ın yaptığı bu konudaki çalışmalarından bahsettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.